Və son bir xəbər də diqqətinizə çatdıracağam. Polşa Ukraynaya öz hərbçilərini göndərmək variantını nəzərdən keçirmir. Politika nəşri bu barədə e, adının açıqlamasını istəməyən Polşalı rəsmiyə istinadən xəbər yayıb və mənbənin sözlərinə görə Varşava bununla ölkənin müdafiə qabiliyyətinin zəifləməsindən ehtiyat edir. Biz Ukraynaya qoşun göndərməyəcəyik, lakin şərqə yönələcək istənilən missiyaya logistika dəstəyi verməyə hazırıq deyə rəsmi bildirib. Qeyd olunub ki, Polşa, Rusiya və Belarusla qonşuluq şəraitində strateji dilemmanın içindədir. Bəli, Polşa ehtiyat eləyir ki, qoşun göndərsə, hədəf bu dəfə o olacaq. Çünki ən çox ə, optimal variant, yəni güman olunan variant məhz Polşa üzərindəndir. Siyasi şərhçi İsmail Cingözlə bu barədə danışacağıq. İsmail bəy, hər vaxtınız xeyir olsun.
Her vaxtınız hayırlı Çinar Hanım, iyi günler diliyorum.
Təşəkkürümüzü bildiririk İsmail bəy. İsmail bəy, Avropa İttifaqı ölkələrinin bəziləri açıq şəkildə bəyan edirlər ki, onlar qoşun göndərəcəklər. Misal üçün Fransa, Almaniya və digərləri bu e, siyahını artırmaq da olar. Amma misal e, Polşa üçün təhlükə çox böyükdür, amma Polşa ehtiyat eləyir. Hər e, bir halda təhlükənin ona yönələ biləcəyindən ehtiyatlanır. İstəyərdim ki, bu barədə danışasınız ki, Avropa İttifaqı həqiqətən də qoşunlarını Ukraynaya göndərsə, o zaman mənzərə necə dəyişə bilər?
Şimdi Çinar Hanım, Fransa, Almanya ve saydığınız ülkeler e, askeri koşunlar göndereceğiz diye sözlü beyan ettiler ama iş e, gerçeğe bindiği zaman gönderebilecekler mi? Ona bakmak lazım. Bu oldukça zor bir süreç. Çünkü kamuoyunu ikna edebilecek mi bu yöneticiler? Şimdi koşun göndereceğiz demekle gönderebilmek farklı şeylerdir. Amerika Birleşik Devletleri göndermeyeceğiz diyor. E, Polşa göndermeyeceğiz diyor. Almanya, Fransa göndereceğiz diyor. Bu biraz imkansıza yakın. Amerika Birleşik Devletleri hava desteği verebiliriz diyor. Lojistik destek verebiliriz diyor. İstihbari destek verebiliriz diyor ama e, Almanya, Fransa, İngiltere gibi ülkeler gönderebileceğiz demeleri biraz e, gerçeği yansıtmıyor. Göster- gönderseler bile sembolik bir, bir askeri birlik gönderebilirler. Bunlar da genelde danışman sıfatıyla geri planda olacak e, insanlar, askerler, rütbeliler olabilir. Başka türlü fiilen cephede savaştıracak asker göndermeleri çok zor. Çünkü bu askerlerin cenazeleri e, ülkelerine dönmeye başladığı zaman ya da esir düştükleri zaman veya yaralandıkları zaman halkın, kamuoyunun e, tepkilerini yöneticiler çok zor karşılarlar. Bu o kadar kolay bir mesele değil. E, kaldı ki e, burada e, Avrupa ülkelerinin Genellikle Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü dem vuruyorlar. Genellikle Ukrayna toprak bütünlüğünü e, dile getiriyorlar. Fakat geçtiğimiz gün e, Amerika Birleşik Devletleri'nde e, Donald Trump'ın huzurunda Avrupa ülkeleri e, liderleriyle birlikte yer aldılar. Birebir konuştular. Dikkat ederseniz orada e, toprak bütünlüğünden ya da Ukrayna'nın e, ateşkes ile birlikte e, toprak bütünlüğünün korunmasından pek bahsedilmedi. Sadece e, hatta ateşkes bile konuşulmadı. Donald Trump direkt barış e, ve toprak takasları diye bahsedildi. Yani burada e, Ukrayna'nın toprak tavizi vermesinden bahsedildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu e, Rusya ile esasında toprak konusunda, Ukrayna toprakları konusunda razılaştığı belli. Fakat bunu e, Ukrayna halkına ve Ukrayna Başkanı Zelenski'ye nasıl e, kabul ettirecekleri konusu önemli. E, kaldı ki e, burada Luhansk ve Donetsk bölgesi şu anda e, ekser çoğunluğu genellikle Rusların kontrolünde. E, Kramatorsk ve e, e, ve o bölgedeki birkaç şehir merkezi e, Ukrayna'nın kontrolünde. Fakat e, genellikle e, kontrol Rusların elinde. Bu coğrafya ağır sanayi bölgesi ve madenler coğrafyası ve burayı Rusya asla bırakmak istemediğini defaten belirtti. Çünkü Kramatorsk e, burada e, e, demir yollarının ve lojistik ikmal merkezinin e, kontrol noktası konumunda. Orası şu anda Ukrayna'nın elinde fakat e, yoğun şekilde Rusların saldırısıyla e, karşı karşıya. E, sonuç itibariyle burada Ukrayna'ya asker gönderip göndermeme konusu pek e, gerçeği yansıtmıyor. E, ekser olarak dediğim gibi Amerika hava desteği verebileceğini, lojistik destek verebileceğinden bahsediyor. E, fakat e, fiilen asker gönderilmesi çok zor. Kaldı ki e, Zelenski de esasında e, toprak e, tavizleri verme konusunda ikna edilmeye çalışılıyor. Zelenski ben toprak vermem diyor. E, Rusya işgal ettiği toprakların kendisinde kalması konusunda ısrarcı. E, bir yandan da Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri e, ateşkes ve barış, hatta ateşkes değil direkt barış görüşmeleri olduğundan bahsediliyor. Önümüzdeki günlerde Zelenski ile e, Putin'in önce ikili bir görüşme yapmasına mütakiben e, Putin, e, Trump ve Zelenski üçlüsünün bir üçlü zirveyle bir araya gelmesi konuşuluyor. Bunun da Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de olması dillendiriliyor. Esasında İstanbul'da olur mu sorusu akıllara gelmekteydi.
E, bugün incelediğimiz zaman Amerika e, hükümetine, Amerika Başkanlık Beyaz Saray'a yakın e, bazı basın kuruluşları önümüzdeki günlerde Budapeşte'de önce ikili sonra üçlü zirve olabileceğinden e, bahsetmeye başladılar. E, Trump, e, Zelenski gelsin Moskova'da önce ikili görüşme yapalım dediğini ve ancak Zelenski'nin bunu kabul etmediğini dillendirmeye başladılar. E, dolayısıyla e, üçlü zirveyle Zelenski'nin toprak kayıplarına ikna edilmeye çalışılacağı anlaşılmakta. Eğer Zelenski toprak kayıplarını kabul etmezse e, bir görevden alma ya da darbeyle görevden uzaklaştırma e, senaryosu akıllara gelebilir. En kötü ihtimal ise Zelenski'nin bir şekilde ortadan e, çekilmesi için bir e, çok zor bir ihtimal ama suikast ile susturularak e, bu ateşkesin e, ve barışın bir an önce olması için e, Avrupa, özellikle Amerika bastıracak ve e, toprak kayıplarını kabul edecek bir yeni e, Ukrayna başkanı başa getirilebilir diye söyleyebiliriz.
Təşəkkürümüzü bildiririk İsmail bəy, minnətdarıq sizə fikirlərinizi bölüşdüyünüz üçün.